Çanakkale'den gazi olarak İstanbul'a dönen Nihat, kimsesi bulunmadığı için arkadaşı Faik'in yanında kalır. Bu arada arkadaşına yük olmamak için gaziliğine güvenerek dairelerde iş arar. Ancak başvurduğu bütün dairelerden olumsuz cevap alır. İş ararken tesadüfen girdiği bir handa Seniha Hanım adında bir kadınla tanışır. Daha sonra Seniha Hanım'ın Beyoğlu'ndaki apartmanına giden Nihat, Seniha Hanım'ın isteği üzerine evin küçük kızı Perizat'ın özel öğretmenliğini üstlenir. Ders verdiği günlerde yine aynı evde kalan Muazzez'le tanışan Nihat, kısa zamanda ona ilgi duyar. Muazzez de ona yakınlık gösterince arada sonunda aşka dönüşecek bir ilişki başlar. Ancak Seniha Hanım bu ilişkiye karşı çıkar ve Nihat'tan kendisine verilen görevi yerine getirmesini, sadece kendi emirlerine uymasını ister. Çünkü Seniha Hanım, Nihat'ı bazı ticari yolsuzlukların içine çekmek istemektedir. Bu durumda Nihat, Muazzez ile iş arasında tercih zorluğu çeker. Kısa bir tereddütten sonra Seniha Hanım'ın gayrimeşru hesap işlerine bakmayı felsefesiyle bağdaştıramayan Nihat, Muazzez'i tercih eder. Muazzez'in milletvekili Alaaddin Bey'e verilmek istenmesi üzerine de onunla birlikte apartmandan ayrılır ve Fatih'te kiraladıkları bir evde kalırlar. Evliliğin ilk ayını eldeki ziynet eşyalarını satarak rahat geçirseler de sonraları sıkıntı ve yoksulluğa düşerler. Nihat işsiz kalır. Arada arkadaşlarıyla beraber siyasi toplantılara da katılır. Toplantıları haber alan polis, Nihat'ı ihtilale teşebbüs suçundan tutuklar. Bir süre sonra serbest bırakılır. Durumlarında herhangi bir değişiklik olmaması üzerine Muazzez tekrar Beyoğlu'na döner. Nihat hayli bunalımlı günler geçirir. İntihara teşebbüs etse de başaramaz. Çünkü yaşama sevinci daha ağır basmıştır. Sonraki günlerde tekrar Muazzez'le anlaşır ve tekrar beraber olurlar.